Kırmızı Ayakkabılar ve Sihirli Orman. Bir zamanlar Gülyaprak köyünde yaşayan Ayşe, kırmızı ayakkabılara olan düşkünlüğüyle ünlüydü. Her gün pazarda satılan ayakkabı tezgahını ziyaret eder, kırmızı ayakkabılara bakar ve hayal kurardı. Ancak Ayşe'nin aklında bir soru vardı. Acaba gerçekten sihirli bir çift kırmızı ayakkabı var mıydı? Bir gün Ayşe ormanda dolaşırken eski bir ağacın altında parlak kırmızı bir ayakkabı buldu. Ayakkabı parıl parıl parlıyordu ve sanki içinde bir büyü saklıydı. Ayşe ayakkabıyı giydiğinde birdenbire etrafındaki dünya değişti. Orman daha da yeşil oldu. Kuşlar daha neşeli şakmaya başladı. Ayşe ayakkabıları giydiği anda konuşabilen hayvanlarla bile tanıştı. Bir tavşan,
Merhaba Ayşe. Ben Pamuk. Ayakkabılar seni bize getirdi. Onlar sihirli.
dedi. Ayşe şaşkın bir şekilde tavşana baktı.
Sihirli mi?
Diye sordu. Tavşan,
Evet, bu ayakkabılar seni sihirli ormana getirdi. Burada her şey mümkün. İstediğin her şeyi yapabilirsin.
dedi. Ayşe ormanda dolaşırken peri kraliçesi, unicornlar, peri topluluğu ve hatta konuşan ağaçlarla bile tanıştı. Her biri ona farklı hikayeler anlattı. Bir gün Ayşe ormanda kaybolmuştu. Ayakkabılar ona yol gösterdi ve onu eve geri getirdi. Ayşe artık kırmızı ayakkabıların gerçekten sihirli olduğuna inanıyordu. Onları her giydiğinde sihirli ormana gitmek için bir kapı açılıyordu. Ayşe köyündeki arkadaşlarına sihirli ormanı anlattı. Onlar da ayakkabıları giyip oraya gitmek istediler. Böylece Gülyaprak Köyü artık sıradan bir yer değildi. Herkes kırmızı ayakkabılarını giyip sihirli ormanı keşfetmeye başladı. Ayşe sihirli ormanda geçirdiği her günü bir macera olarak yaşıyordu. Bir gün ormanda dolaşırken Altın Göl adlı bir göl buldu. Gölün suyu altın gibi parlıyordu ve etrafında renkli çiçekler açmıştı. Ayşe gölün kenarına oturup ayaklarını suya soktu. Aniden suyun içinden bir peri çıktı. Peri, "Merhaba Ayşe, ben Elara. Altın Göl'ün koruyucusuyum. Gördüğün gibi bu gölün suyu gerçekten altın. Ancak altın suyunun bir sırrı var. Onu paylaşmak istiyor musun?" dedi. Ayşe şaşkın bir şekilde periye baktı.
Evet, tabii ki paylaşmak isterim,
dedi. Peri Elara Ayşe'ye gölün sırrını anlattı. Bu altın suyunu içen kişi en derin arzusunu gerçekleştirebilir. Ancak bunun için bir bedel ödemesi gerekir. Ayşe düşündü. En derin arzusu neydi? Ayakkabılarıyla ilgili bir dileği mi olmalıydı yoksa başka bir şey mi? Ayşe Peri'ye sordu.
Bedel ne olacak?
Peri Elara, Altın Göl'ün sırrını paylaşmak için bir dilek hakkın olacak. Ancak bu dileği seçerken dikkatli olmalısın. Çünkü her dileğin bir bedeli vardır. İyi düşün, dedi. Ayşe düşünmeye başladı. Dileği kırmızı ayakkabılarıyla ilgili mi olmalıydı yoksa başka bir şey mi? Belki de köyündeki insanların mutluluğu için bir dilekte bulunmalıydı. Sizce Ayşe ne yapmalı? Altın Göl'ün sırrını paylaşmalı mı yoksa başka bir maceraya mı atılmalı? Gözleri gölün parlayan suyunda kayboldu ve içinden bir dilek yükseldi.
Altın Göl, bana kırmızı ayakkabılarımı giydiğimde herkesin kalbinde sevgi ve neşe oluşturacak bir güç ver. İnsanlar arasındaki anlayışı arttır ve köyümüzü daha mutlu bir yer haline getir.
Peri Elara gülümsedi. Dileğin kabul edildi Ayşe. Ancak unutma, her dileğin bir bedeli vardır. Senin bedelin ne olacak? Ayşe düşündü. Belki de bedel, kırmızı ayakkabılarının artık sadece onun için değil, herkes için sihirli olmasıydı. Ayşe,
Bedel olarak kırmızı ayakkabılarımın sihrini paylaşmak istiyorum. Herkesin kalbinde sevgi ve neşe oluşturmak için,
dedi. Peri Elara başını salladı. Öyle olsun. Kırmızı ayakkabılarının sihrini artık herkes kullanabilir. Gül Yaprak Köyü daha da güzel bir yer olacak. Ve böylece Ayşe, kırmızı ayakkabılarıyla artık sadece kendisi için değil, tüm köy için sihirli bir umut kaynağı oldu. Altın Göl'ün sırrı Ayşe'nin sevgi dolu dileğiyle daha da büyüdü. Ve sihirli ormanın gizemi sonsuza dek devam etti.